Memleket insanı, muhteşem görüntüler. Devam edelim Adana'yla. Portakal Çiçeği Karnavalı kapsamında uluslararası fotoğraf yarışması yapıldı. Ve kırk yedi ülkeden dört yüz yetmiş beş fotoğraf sanatçısının katıldığı yarışmanın konusu dünyanın farklı bölgelerinde yapılan karnavallar ve festivaller.
Kiminde mevsim dönümleri kutlanıyor, kiminde tarihi olaylar hatırlanıyor. Doğudan batıya onlarca karnaval ve festival coşkusu karelere yansıdı. O fotoğraflar Adana'da sergilendi.
Sergiyi gezince dünyanın farklı yerlerindeki renk cümbüşlerini adeta yaşamış gibi hissettim.
Uluslararası Fotoğraf Yarışması Portakal Çiçeği Karnavalı kapsamında yapıldı.
Karnavalın ve Adana'nın e, uluslararası alanda tanıtımına e, katkı sağlamak için e, bu fotoğraf yarışmasını düzenledik.
fiap ya da Uluslararası Fotoğraf Federasyonu ve e, Türkiye Fotoğraf Federasyonu e, onaylarıyla düzenlemiş olduğumuz bir yarışma.
kırk yedi ülkeden dört yüz yetmiş beş sanatçının katıldığı yarışmada dereceye giren fotoğraflar sergiyle sanatseverlerin beğenisine sunuldu.
Fotoğraflara bakınca çok eğlenceli, çok renkli, insanların en doğal halleri var ve çok eğlenirken ve mutlu oldukları haller var.
Dünyanın birçok yerine gidemiyoruz. Oralarda da festivallerin olduğunu biliyoruz ama o festivallere net fotoğraflarla size bir şeyler anlatan haliyle durması çok güzel. Sanki biraz gezmiş gibi oldum dünyayı.